Evet arkadaşlar, videoya hızlıca giriş yapıyorum. Amerika'daki ikinci evimi aldım ve sadece 10.000 dolar peşinatla, gene bir önceki evimde, Atlanta'daki ilk evimdeki gibi bahsettiğim kreatif finanslama, Creative Finance ile bu evi aldım. Amerika'nın Louisiana eyaletinin New Orleans şehrinde. Bunu Airbnb yapmayacağım. Satış fiyatı 250 bin dolarlık evi sadece 10 bin dolar peşinatla aldım. Banka kredisi olmadan, hiçbir şekilde kredi skorum olmadan, Amerika'da yeşil kartım olmadan bu mümkün. Ben de onun mevcut kredisini devralıp üzerinde 10 bin dolar peşinatla evi, tapusunu kurduğum, Louisiana eyaletinde kurduğum limited şirkete, LLC'ye devraldım arkadaşlar. Yani 10 bin dolar girişle girdiğim bir mülkü almak için 10 bin dolar verdim sadece peşinat. Yani 3 bin dolar civarında tapu masrafları tuttu. Toplamda 13 bin dolar. Şimdi ayda 370-400 dolar aylık net pasif gelir getiriyor. İlgilenirseniz bu videonun altına yorum yazın ya da bana Farkin Furkan Instagram üzerinden, Farkin Furkan Instagram DM atın.